Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. 2022 KPSS çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. 2022 dönemine ait daha önceden 3 video paylaştım. İlk ikisi Türk İslamiyet öncesi Türk devletleri ile alakalıydı. 50 sorudan oluşan toplam 2 videoda 100 soru vardı. Üçüncü videomuzda Türk İslam Devletleri ile alakalı 50 soruydu. Yine Türk İslam Devletleri ile çalışmalarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Yine bir 50 sorumuz olacak. İnşallah faydalı olur. Yıl sonunda emeklerimizin karşılığını alacağımız bir yıl olmasını temenni ediyorum arkadaşlar. Herkese şimdiden iyi çalışmalar diliyorum. Hadi gelin birinci soruyla başlayalım. Bir bölgenin yönetimiyle görevlendirilen hanedan üyelerine ne denir? Bir bölgenin yönetimi ile görevlendirilen hanedan üyelerine ne denir? Melik denir arkadaşlar. Osmanlı'daki şehzadenin karşılığı olarak görebiliriz melik. İkinci sorumuz, Türk İslam devletlerinde eyaletlere gönderilen erkek çocukların hocalarına ne isim verilirdi? Yani meliklerin hocalarına ne isim veriliyordu? Atabey arkadaşlar. Hocalara atabey denir. Osmanlı'da neydi? Lala. Üçüncü soru, eyalet ve vilayetlerin başında bulunan askeri ve idareci yönetici kimdir? Eyalet ve vilayetlerin başında bulunan askeri ve idareci yönetici kimmiş bakalım? Şıhne deniyor arkadaşlar. Şıhne. Dördüncü soru geliyor. Bu arada bazı sorular çok detay olabilir arkadaşlar. Bazıları genel geçer, herkesin bilmesi gereken bilgiler ama arada böyle küçük detay soruları da yazmaya çalıştım. Vilayetlerde vergilerin toplanmasından sorumlu olan görevli kimdir? Vilayetlerde vergilerin toplanmasından kim sorumluydu? Amil arkadaşlar. Amil sorumludur vergilerin toplanmasından. Vilayetlerde ticari hayatın düzenlenmesinden ve belediye çalışmalarının yürütülmesinden sorumlu görevli kimdir? Ticari hayatın düzenlenmesi artı belediye çalışmalarının yürütülmesinden sorumlu görevli bakalım kimmiş? Muhtesip arkadaşlar. Muhtesip. Altıncı soru. Türk İslam devletlerinde özel birlikler olan hassa askerlerine verilen 3 aylık maaşa ne denir? Hassa askerlerine verilen 3 aylık maaşa ne denirmiş? Bistegani arkadaşlar. Bistegani 3 aylık maaşa verilen isimdir. Bistegani Karahanlı ve Gaznelilerde oluyor arkadaşlar. Karahanlı ve Gaznelilerde bu maaş verilmiş. Selçuklularda ikta sistemi uygulanıyor. Gulam sistemini ilk kez uygulayan devlet hangisidir? Türk devleti. Gulam sistemi Osmanlı'daki devşirmenin karşılığı arkadaşlar. Gulam sistemini ilk kez uygulayan Türk devleti Karahanlılar olmuştur. Karahanlılar eşittir gulam sistemi. Büyük Selçuklu Devleti'nde ikta sahibi olanların gelirleri karşılığında besledikleri atlı askerlere ne isim verilirdi? Büyük Selçuklu Devleti'nde ikta sahibi olanların gelirleri karşılığında besledikleri atlı askerler neymiş? Cebelü arkadaşlar. Atlı askerlere cebelü denmektedir.
Şer'i davalara kim bakar? Şer'i Türk İslam Devletleri'nde şer'i davalara kim bakıyor? Kadı bakıyor arkadaşlar. Şer'i davalara kadı bakmaktadır. Peki örfi davalara bakan görevli hangisi? Örfi davalara da emiri dat bakmaktadır arkadaşlar. Şer'i dava kadı, örfi dava emiri dat. Türk İslam Devletleri'nde peki askeri davalara hangi görevli bakmıştır? Askeri davalar bakalım kimmiş? Kadı-ı Leşker arkadaşlar askeri davalara bakmaktadır. Kadı-ı Leşker. Selçuklularda kalelere tırmanan düşmanların üzerine yağ döken askeri sınıf hangisidir? Alın size detay bir soru. Selçuklularda kalelere tırmanan düşmanların üzerine yağ döküyor bu askeri sınıf. Yağ. Bakalım cevabımız neftçiler arkadaşlar. Kalelere tırmanan düşmanların üzerine yağ dökenlere, askeri sınıfa neftçiler denmekteymiş. 13. soru. Türk İslam Devletleri'nde geliri hayır kuruluşlarına ayrılan topraklara ne ad verilirdi? Geliri hayır kuruluşlarına ayrılan topraklara vakıf denmektedir arkadaşlar. Vakıf. Türk İslam Edebiyatı'nın yazarı bilinen ilk yazılı örneği hangisidir? Yazarı bilinen ilk yazılı örnek Türk İslam Edebiyatı'nda Kutadgu Bilig. Kutadgu Bilig ne demekti? Kutadgu Bilig mutluluk veren bilgi anlamına gelmektedir. Yusuf Has Hacip Kutadgu Bilig adlı eserini, bu arada Kutadgu Bilig'in yazarı da Yusuf Has Hacip'tir. Hangi hükümdara sunmuştur? Yusuf Has Hacip Kutadgu Bilig'i hangi hükümdara sunmuş? Tapgaç Buğrahan'a sunmuştur arkadaşlar. Tapgaç Buğrahan Karahanlı hükümdardır. Unutmayın. Karahanlı hükümdarı Tapgaç Buğrahan'a sunmuştur Kutadgu Bilig'i Yusuf Has Hacip. İlk Türk Dünya Haritası hangi eserde yer almıştır? İlk Türk Dünya Haritası bir eserde, eserin sonunda yer almıştır arkadaşlar. Divan-ı Lügat-ı Türk'te ilk Türk Dünya Haritası yer almıştır. Divan-ı Lügat-ı Türk'ün yazarı kimdi? Kaşgarlı Mahmut. İlk Türkçe ansiklopedik sözlük nedir? İlk Türkçe ansiklopedik sözlük bakalım neymiş? Yine Divan-ı Lügat-ı Türk'müş arkadaşlar. İlk Türkçe ansiklopedik sözlük olarak bilinmektedir. Türk tasavvuf edebiyatının ilk eseri ve yazarı kimdir? Türk tasavvuf, burada altı çizilen nokta. Tasavvuf edebiyatının ilk eseri ve yazarı kimmiş? Divan-ı Hikmet arkadaşlar Hoca Ahmet Yesevi tarafından yazılmıştır. Divan-ı Hikmet. Gerçeklerin eşiği anlamına gelen Atabetül Hakaik adlı eser kime aittir? Gerçeklerin eşiği anlamına gelen Atabetül Hakaik adlı eser Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılmıştır.
İran-İskit Savaşları'nın anlatıldığı ve Gazneli Mahmut'a sunulmuş olan eser hangisidir? Eser İran-İskit Savaşları'ndan bahsediliyor. Aynı zamanda Gazneli Mahmut'a sunulmuştur. Cevabımız Şehname olacak arkadaşlar. Şehname kimin eseriydi? Firdevsi'nin eseridir. Tarihi Yemin adlı eser kime aittir? Tarihi Yemin adlı eser kime aittir? Bakalım. Utbi'ye aittir arkadaşlar. Bu eser aynı zamanda Gazne tarihini anlatmaktadır. Gazne tarihini anlatıyor. Tarihi Yemin, Utbi. Büyük Selçuklu Devleti'nde kasideleriyle tanınan şair kimdir? Büyük Selçuklu Devleti'nde kasideleriyle tanınan şair Enveri'dir arkadaşlar. Enveri eşittir kaside diyelim. Rubaileriyle tanınan Büyük Selçuklu döneminin ünlü şairi kimdir? Kasideye ne dedik? Enveri. Rubai eşittir de ne diyeceğiz? Ömer Hayyam arkadaşlar. Ömer Hayyam rubaileriyle tanınmıştır Büyük Selçuklu döneminde. Muhakemetül Lügateyn adlı eser kime aittir? Muhakemetül Lügateyn adlı eser Ali Şir Nevai'ye aittir arkadaşlar. Bu eserle ilgili bilmemiz gereken ne? Türkçenin Farsça kadar zengin bir dil olduğunu <clears throat> göstermeye çalışmıştır Ali Şir Nevai bu eserinde. Türk İslam tarihinde ilk kez burslu eğitim sistemi hangi devlet döneminde uygulanmıştır? Burslu eğitim sistemini ilk kez uygulayan Türk devleti Karahanlılar olmuştur. Karahanlılar. Tuğrul Bey döneminde ilk Selçuklu Medresesi nerede açılmıştır? Tuğrul Bey döneminde ilk Selçuklu Medresesi nerede açılıyor? Nişabur'da açılmıştır. Nişabur'da açılmış. Dünyanın ilk üniversitesi sayılan Nizamiye Medresesi. Neymiş dünyanın ilk üniversitesi sayılan Nizamiye Medresesi? Birinci bilgi. Hangi hükümdar döneminde yapılmıştır Nizamiye Medresesi? Bakalım. Alparslan, Sultan Alparslan döneminde dünyanın ilk üniversitesi sayılan Nizamiye Medresesi yapılmıştır. Matematikte sıfır rakamını kullanan ilk bilim adamı kimdir? Sıfır rakamını kullanan ilk bilim adamı Harezmi'dir arkadaşlar. Harezmi eşittir sıfır. Tarihte ilk kez Birleşmiş Milletler fikrini ortaya atan bilim adamı kimdir? Bu da önemli bir bilgi. Tarihte ilk kez Birleşmiş Milletler fikrini ortaya kim atmış bakalım? Farabi arkadaşlar. Birleşmiş Milletler fikrini ortaya atan Farabi'dir. İsaül Ulum ve El Medinetül Fazıla adlı eserler kime aittir? Bu önemli iki eseri İsaül Ulum ve El Medinetül Fazıla, bu eserler kime aittir? Farabi'ye aittir arkadaşlar. Bu arada Farabi ile ilgili aklıma gelmişken bir bilgi vereyim size. Avrupa'da Alprobius adıyla tanınmaktadır. Avrupa'da Alprobius adıyla tanınmaktadır. Kim? Farabi. Aristo'nun eserlerine yeni anlayış getirdiği için kendisine Muallim-i Sani yani ikinci öğretmen denen bilim adamı kimdir? Aristo'nun eserlerine yeni anlayış getirdiği için Muallim-i Sani olarak bilinir. Yani ikinci öğretmen kimmiş?
Yine cevabımız Farabi olacak. Muallim-i Sani olarak bilinir. Tıbbın hükümdarı olarak anılan, Avrupa'da Avicenna olarak tanınan El Kanun Fit Tıp adında eseri olan bilim adamı. 3 tane bilgimiz var. Tıbbın hükümdarı olarak biliniyor. Avrupa'da Avicenna olarak tanınıyor. El Kanun Fit Tıp adında da önemli bir eseri var. Kimmiş aradığımız kişi? İbni Sina. Devam edelim hızlıca. Gazneli Mahmut'un sarayımın en değerli hazinesi dediği bilim adamı kimdir? Gazneli Mahmut diyor ki sarayımın en değerli hazinesi bu adam. Kimmiş? Biruni arkadaşlar. Gazneli Mahmut'un sarayının en değerli hazinesiymiş Biruni. Endülüs Emevileri döneminde yaşamış ve Avrupa'ya Aristo'yu tanıtmış olan bilim adamı kimdir? Endülüs Emevileri döneminde yaşıyor. Avrupa'ya da Aristo'yu tanıtmış bu arkadaş. Bakalım kimmiş? İbni Rüşd arkadaşlar. Avrupa'ya Aristo'yu tanıtan kişi. Yıldızlar Cetveli adlı eser kime aittir? Yıldızlar Cetveli adlı eser kime aitmiş? Uluğ Bey'e aittir Yıldızlar Cetveli. Türk İslam mimarisinin temelleri hangi devlet döneminde atılmıştır? Türk İslam mimarisinin temelleri hangi devlet döneminde atılıyor? Karahanlılar döneminde atılmıştır. Arap harfleriyle güzel yazı yazma sanatına ne denir? Arap harfleriyle güzel yazı yazma sanatına ne deniyordu? Hat deniyor arkadaşlar. Arap harfleriyle güzel yazı yazma sanatı. Hat. Minyatür sanatçılarına ne denmektedir? Minyatür sanatçılarına bakalım ne deniyor? Nakkaş ya da musavver denmektedir arkadaşlar minyatür sanatçılarına. Devam ediyoruz. Kitap süsleme sanatına ne denir? Kitap süsleme sanatına tezhip denmektedir arkadaşlar. Tezhip kitap süsleme sanatı. 40. soruya geldik. Yolculara ve yoksullara ücretsiz yemek dağıtılan yer neresidir? Yolculara ve yoksullara ücretsiz yemek dağıtılan yer imarathanedir arkadaşlar. İmarathane. İlk kez Karahanlılar'da görülen akıl ve sinir hastalıklarının tedavi edildiği kurum hangisidir? İlk kez Karahanlılar'da görülüyor. Akıl ve sinir hastalıkları tedavi ediliyor burada. Neymiş? Bimarhane arkadaşlar. Bimarhane. Babürlere ait eserler, şöyle önemli birkaç tanesini yazdım arkadaşlar. Bakalım Babürlere ait eserler Taç Mahal, Agra Kalesi, Lahor Kalesi, bunlar önemli 3 tanesini yazdım. Babürlere aitmiş. Taç Mahal, Agra Kalesi, Lahor Kalesi. Peki Büyük Selçuklular dönemine ait eserlere bakalım şöyle hızlıca. Nizamiye Medresesi, Diyarbakır Ulu Cami, İsfahan Cuma Camii, Nişabur Medresesi. Bunların içinde Diyarbakır Ulu Cami ile ilgili şöyle bir bilgi var.
Anadolu'daki ilk cami olarak bilinmektedir. Diyarbakır Ulu Cami Anadolu'daki ilk cami olarak bilinmektedir. Gaznelilere ait önemli eserler, yine onlara da bakalım. Gaznelilere ait Leşkeri Bazar Sarayı, Leşkeri Bazar Ulu Cami, Zafer Kuleleri, bunlar da Gazneliler dönemine aittir. Bir de Karahanlılara bakalım ve burayı kapatalım. Karahanlılara ait önemli eserler bakalım ne varmış Karahanlılar'da. Ayşe Bibi Türbesi 3 tanesini yazdım ben, başka da var ama önemli 3 tanesini yazdım. Ribat-ı Melik Kervansaray, Arap Ata Türbesi, bunlar da Karahanlılar dönemine aittir. 46. soruyla devam ediyoruz. Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliği hangisidir ve nerede kurulmuştur? Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliği önemli ve nerede kurulmuş bakalım. Saltuklular arkadaşlar. Saltuklular Anadolu'da kurulan ilk Türk beyliğidir. 47. soruya geldik. Erzincan, Kemah, Divriği çevresinde kurulan ve en önemli eseri Divriği Ulu Cami olan beylik hangisidir? Erzincan, Kemah, Divriği civarında kuruluyor. En önemli eseri de Divriği Ulu Cami'dir. Bakalım. Mengücekliler arkadaşlar. Mengücekliler. 48. soru. İlk Türk beylikleri içerisinde en güçlü olan ve Sivas'ta kurulmuş olan beylik hangisidir? İlk Türk beylikleri içerisinde en güçlü olan ve Sivas'ta, Sivas merkez civarında kurulmuş olan beylik Danişmentlilerdir. Bu arada az önce söylemeyi unuttum galiba, değil mi? Saltuklular da Erzurum ve çevresinde kurulmuştur. Danişmentler nerede kuruluyor? Sivas'ta kuruluyor ve bunların en güçlü olanı, o ilk Türk beyliklerinin en güçlü olanı Sivas'ta kurulmuş. Aynı zamanda en güçlü olanı ne dedik? Danişmentliler. İlk kurulanı da Saltuklular. Anadolu'daki ilk medrese hangisidir ve hangi döneme aittir? Anadolu'daki ilk medrese ve hangi döneme ait? Yağbasan Medresesi arkadaşlar Danişmentliler döneminde yapılmıştır. Anadolu'daki ilk medrese olarak bilinmektedir Yağbasan.